Günaydın değerli izleyenler. yirmi dokuz Şubat Perşembe Kıbrıs Gazetesi'nin manşetine bakalım. Muhatabın benim. Cumhurbaşkanı Tatar, Rum lider Hristodulidis'in Erdoğan da Kıbrıs sorununa müdahil olsun sözlerine Kıbrıs aracılığıyla yanıt verdi. Sürmanşete bakalım. İşbirliği artırılacak. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Başbakan Üstel, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Ataoğlu, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Arıklı ile yaptığı görüşmenin akabinde paylaşım yaptı. Logo yanına bakalım. Üniversiteye ilk yaptırım. YÖDAK skandallarla gündeme gelen Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve bünyesinde bulunan programların öğretime başlama iznini askıya alınmasına veya durdurulmasına karar verdi. Diğer haberlerimizi de gözden geçirelim. Birkaç dakikada mezun oldu. Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'ne yürütülen sahte diploma soruşturması kapsamında tutuklanan Özsağlam'ın sahte diplomayla barem içi artış aldığı belirtildi. Yeniden yapılanacağız. Lefkoşa Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nin yeni müdürü Doktor Özlem Dağman, yirmi beş yıllık birikimiyle yeni okuluna hizmet için kolları sıvadı. Fotoğraf detayını inceleyelim. Çarpık yapılaşmaya izin vermeyiz. Gazi Mağusa'da Marinero Long Beach arasındaki sahil şeridini işgal eden karavan ve konteynerlar kaldırıldı. Sırada Salamis kamp alanı var diyen Gazi Mağusa Kaymakamı Keser ise vurguladı. Bu ve daha fazlası haber için Kıbrıs Gazetesi ve Kıbrıs Gazetesi web sitesinde bizi takip edin, haberiniz olsun.